Bir insanın hayatına bir şey ne kadar erken girdiyse hayatındaki etkisi o kadar büyük oluyor. İnsanlar böyle pembe pembe giyinip Barbie bebeğin özelliklerine benzemek için estetik ameliyat falan oluyorlarmış. İnsan olmak zorundasın. Yani olduğunla huzur bulmadığın sürece sen bir tüketici olabilirsin. Sürekli bir şey tüketerek mutlu olacaksın. Gerçek ihtiyaçtır. Bak, ihtiyaçla arzunun arasındaki temel farkı insanın anlaması lazım. Sen kendinden ne zaman bu kadar kaçmaya, nefret etmeye başladın? Bunu lütfen kendine sor. Herkese merhaba. Bugün e, sosyal medyada, toplumda gözlemlediğimiz bir konu, bir fenomen üzerine konuşmak istiyorum. Biraz konunun dışına çıkacağım ama konuşulması gereken bir mevzu gibi geliyor bana. Tabii sistemik bazı şeyleri de e, çağrıştırdığı için oradan göndermeler de yapacağım ama Barbie etkisi üzerine konuşacağız. Barbie fenomeni, Bar, Bar, Barbie akımı diye bir şey var. Özellikle şu an Barbie filmi çıktığı için ben açıkçası filmi izleyemedim. Yani böyle bir baktım, üç beş benim için bir şey ifade etmiyor çünkü <laughs> bir erkek olarak herhalde. Zaten benim çocukluğumda Barbie var mıydı emin değilim. Yani Türkiye'de yurt dışından pek bir şey gelmiyordu zaten. Barbie bebekler de yoktu. Barbie bebek çok sonradan çıktı. Fakat önemli yani kız, kız da olsam, kadın da olsam muhtemelen denk gelmeyecektim. Fakat bu bir erkek olarak benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani ben filme katlanamadım. üç beş dakika baktım. Yani dedim hani çok ünlü oyuncular var. Nedir falan anlayayım. Bir içinde bir mesaj mı var falan. Belki de vardır mesaj, bilmiyorum. Ön yargılı da olmak istemiyorum. Hani film çekilmiş fakat yani e, filmde eleştirel bir taraf olduğuna ilişkin de bir şeyler duydum. Çok ilgimi çekmiyordu. Fakat üzerinde konuşulacak bir noktaya gelmiş bu e, herhalde şeyde. Dünyada ve e, Türkiye'de herhalde oluyor. İnsanlar böyle pembe pembe giyinip e, Barbie bebeğin e, özelliklerine benzemek için estetik ameliyat falan oluyorlarmış. Yani bu artık biraz çılgınlık seviyesine e, geliyor. Bir e, çok da sağlıklı bir e, şey olduğunu düşünmüyorum. Bunu izah edeceğim. Tabii insanların görüntülerini ya da nasıl görüneceğini belirlemekle ilgili her türlü özgürlükleri var. İsteyen bebeğe de benzer, isteyen işte bir başka bir şeye de benzer. Bir başka bir ünlü birisine de benzemek isteyebilir. Bu özgürlüğü herkesin var tabii. Fakat bu toplumsal hale gelince, yani kitlesel hale gelince bunun arkasında tabii ideolojik şeyler de aranabilir. Özel amaçla yapıldı mı, edildi mi, kitlenin psikolojisi üzerine bir harekat mı yapılıyor, bir mücadele mi veriliyor, bir manipülasyon mu var falan diye de düşünülebilir. Yani ideolojik açıdan da bakılabilir. Oradan bir şeyler çıkacağından da eminim yani. O kadar boşta bir eleştiri olmaz bu. Fakat ben biraz bunu bir psikolojik dinamikle ilişkili olarak ele almak istiyorum. Filmi ilk izlediğimde şunu ben, yani ilk izledim, izle, ilk izlediğimde demeyeyim, ilk karşıma çıktığında film dedim niye bu, nasıl bir film bu? Yani Oyuncakları böyle sanki hani canlandırıp böyle sanki böyle cansız bir şeymiş gibi sonra bir anda canlanıyor falan. Yani böyle insanların e, çocukken oyuncak olarak gördüğü şeyi, aa bak aslında böyle ilişkiler var, Barbie şu, işte Kevin bu falan filan. Kevin miydi adamın adı, hatırlamıyorum sevgilisinin adı. Hani niye bunu gösterir falan diye düşündüm. İlk aklıma gelen şey şu oldu. Dedim ki yani Barbie bebek satın almış ya da Barbie bebekle oynamış dünyada belki üç yüz milyon, beş yüz milyon şu an yetişkin olan kadın var yani. Sadece onlar için bu filmi çekmek şahane bir ticari fikir yani. Onları bir şey, bildiği bir şeyi çocukken gözünde canlandırdığı dünyayı filmde, sinemada da göreceği, aa evet falan, yeniden çocuklaşacağı, yeniden kendisini o küçük, saf ve her şeye inanabilecek halde tutan tarafını yaşamak için izin verdiği, böyle bir an için dünyadan koptuğu falan bir şey olması, bir nostaljik bir şey olması, çocukluğunu hatırlatması, ha, ilginç, heyecanlı, güzel bir şey olur diye düşünüyorduk. İlk aklıma gelen oldu. Bunu ticari olarak tabii paraya çeviren mekanizmaya da bir şey demiyorum. Zaten böyle bir şey var. İnsanların tabii ki ilgi alanına yönelik, onların ilgisini çekecek, sinemaya çekecek ya da televizyonun başında tutacak bir hikaye anlatmak tabii ki bu bir sektör yani, bu başlı başına bir endüstri. Bunun olması normal gibi geldi. Fakat olay orada durmadı işte yani. Olay orada durmuyor. İnsanlar o çocukken olmak istedikleri o bebeğin kendisine dönüşmek için şimdiki hallerini, maddi koşullarını, hayatlarını, görünümlerini, şeklini, şemalini, giyimlerini, davranışlarını falan taklit ediyor. Yani bu cansız bir bebekten bahsediyoruz. Canlı bile değil. Canlı derken hareketli bir şey değil. Bebek duruyor böyle, onu alıyor, oraya koyuyor. Yani onu canlandıran senin hayal gücün. Fakat sen hayal gücünü cansız bir bebeğin içine sokmaya çalışıyorsun. Burada çok ters bir şey var. Yani oradaki o bebeğin, o çok zarif görünen kadın şeklinin falan içine girmeye çalışıyorsun. Yani onun onun için hayatını ona adamaya başlıyorsun. Delilik burada başlıyor. Yoksa çocukken oy, oyun oynadın. Yani bırak onu orada, değil mi? Büyüdün artık. Bir kadın olarak, bir insan olarak, bir yetişkin olarak hayatına devam et. Olgunlaşmamak üzerine kurulu bir düzen var. Çünkü bakın sistem, kapitalist sistem yaptığı şey şu yani, sen sürekli bir şey isteyen bir insan olmak zorundasın. Yani olduğunla huzur bulmadığın sürece sen bir tüketici olabilirsin. Sürekli bir şey tüketerek mutlu olacaksın. Kendini de, kendin de dahil olarak. Kendini tüketeceksin, başka bir şey olacaksın. O şey olunca bu sefer o da seni tatmin edecek, başka bir şey olmaya çalışacaksın. O yüzden olduğun şey olarak mutlu olmak nedir falan diye bir şey yok. Yani seni bir çocuk olarak tutmak zorunda ki sürekli bir şey istesin. Şeker istesin, çikolata istesin, oyuncak istesin. Çocuğu durduracak bir mekanizma yok. Dolayısıyla sen E, bedenen büyümene rağmen hala çocuk gibi hissetmeye devam edeceksin ki seni istediği şeyi istetmeye devam etsin. Bu inanılmaz bir mekanizma. E, şımarık bir çocuk gibi hissettir, hissettiriyorlar insanları sürekli. Yani kimse bunu size yapamaz bu arada. Yani hissettiriyorlar derken öyle orada birileri var sana bunu hissettiriyor falan değil. Ya böyle bir düzen var. Neden? Çünkü bir çıkar var orada. Orada insanlar bundan para kazanacak. Sen atıyorum bir ay boyunca çalışacaksın, işte kırk bin lira maaş alacaksın, yüz bin lira maaş alacaksın, neyse. Onun elli bin lirasını onların istediği şeylere ayırmanı istiyorlar senin. Yani yetişkin tarafınla köle gibi çalışıp içindeki tatminsiz çocuğu doyuracak bir sürü oyuncak veriyorlar sana. Oyuncak vermeye devam ediyorlar. Yani bu tabii şöyle. Aslında tabii mesela şimdi fark ettim bunu. Erkekler de bunu yapıyor aslında. Erkekler ne yapıyor? Çocukken oynadıkları arabaların hepsini alıp büyüdüğünde o arabalarla dolaşmaya devam ediyorlar. Yani o arabalar için yaşıyorlar falan yani. Yani tabii ki e, burada sistemik olarak baktığımızda şunu söyleyebilirim ben. Bir insanın hayatına bir şey ne kadar erken girdiyse hayatındaki etkisi o kadar büyük oluyor. Yani hayatında daha sen olmadan önce hayatında olan kişiler kimler? Ailen. Sen daha yokken onlar vardı. Annen baban vardı. E, bu ne demek? Hayatında en erken var olanlar onlar yani. Daha sen hayatta değilken bile. E, dolayısıyla anne baban çok önemli senin için. Peki üç yaşında, iki yaşında, beş yaşında bir çocuğa, bir kız çocuğuna bir bebek verdiğinde böyle aa, hayalini bile kuramayacağı böyle çok güzel, çok uzun, çok harika, mükemmel bir sevgilisi var falan. Arabalara biniyor süper falan. Kaliforniya'da yaşıyor bu bebek muhtemelen. Bir Kaliforniya hayatını, Kaliforniya'daki zengin bir insanın hayatını sen senin fakir dünyana küçücük şeyine yerleştirebiliyorlar oraya, onu hayal olarak tohumlarını ekiyorlar. O tohum sonra sen büyüdüğünde tohum da içinde yeşermeye, çiçekler vermeye başlıyor. Bilinçaltına, ruhuna, o arzuları, o ihtiyaç olmayan şeyleri ihtiyaç gibi arzu olarak tohumlarını ektiklerinde sen büyüdüğünde o arzuların peşinden gidiyorsun. Bu aslında yani modern kölelik gibi bir şey aslında. Yani sen korunmasız e, bilincine çocukken hiçbir şeyi bu doğru bu yanlış diye bilmeden aldığın şeyin esiri haline geliyorsun. Ya burada aslında bilinçlenmek lazım yani böyle bir e, olgunun artık insanları komik duruma düşürecek, saçma saçma şekillere sokacak, hayatını, bedenini ona göre ayarlamaya çalıştığın, feda etmeye çalıştığın şeye yönlendirecek kadar deliliğin artık durması lazım. Yani bu aslında insanlığın e, trajedilerinden bir tanesi. Çok trajedi, trajik bir durum yani. Gerçekten çok korkunç bir şey. İnsanın kendisi bu kadar yitirmemesi lazım yani. Hakiki bir amaç yoksa insanın hayatında tamamen kendi hayal dünyasının içinde kaybolabiliyor.
Günümüzün sorunu bu. Hayali gerçek zannediyor insanlar. Ve o hayalin gerçek olduğunu kendisini ikna etmek için aynaya baktığında o bebeği görmek istiyor. E, hayalini gerçeğin önüne koymuş durumda insanlar. Ve bu mekanizmayı bir kez insanlarda e, tetikleyebildiği zaman bundan çıkarı olan herkes bunu sonsuza kadar kullanacak. Ne yapacağız peki? Biz ne yapacağız? Yani tamam, böyle bir ortam var. Ne yapacağız? Hakiki bir şeyleri amaç edinmesi lazım insanın kendisi. Hakiki şey nedir? Gerçek ihtiyaçtır. Bak, ihtiyaçla arzunun arasındaki temel farkı insanın anlaması lazım. Arzu başka bir şey. Arzu sonsuz. O, onu da istersin, bunu da istersin. Yıldızların da gitmek istersin. Mesela sadece yakuttan oluşan yıldızlar var yani. Ya, yakut mu deniyordu? Evet, öyle bir şeydi. Ee, öyle ki gezegenin kendisi yakut yani. Onu alıp böyle oh dünyaya getirmek falan isteyebilirsin. Öyle bir arzu taşıyabilirsin. İyi de yani onu buraya getirdiğinde hiçbir değeri kalmayacak. Bir gezegen dolusu yakut, bu dünyayı ezer onun yoğunluğu. Yani demek istediğim şey şu. Senin arzularının sonu yok. Bütün evrene sahip olsan tatmin olmayabilirsin. Öteki paralel evrenleri istemeye, arzulamaya başlarsın. Arzunun durma noktası yok. Ee, insan egosu, nefsi, zihni sonsuz arzuların peşindedir. Ee, ve o işte bizi e, sürekli olmadık yerlere doğru götürür. Bizi kendimizden alır, başka bir şeye götürür. Arzuladığın şey senin şu an sahip olmadığın şey, dışındaki şeydir. Sen kendinden ona doğru gitmeye çalışıyorsun. Yani şu an aynaya baktığın kişi Barbie olsun istiyorsun. Barbie bebek olsun istiyorsun. Ona dönüşmek istiyorsun. Olduğun şeyle nasıl huzurlu olacağını, kendini nasıl seveceğini, kendini nasıl kabul edeceğini, olduğun kişi olarak hiçbir eşin benzerin olmadığını anlayacak ne yapman lazım ki Barbie senin için bir oyuncak olarak kalsın. Çok önemli bir nokta. Nasıl o Barbie sadece bir oyuncak ve aslında yetişkin bir insan bir oyuncağa baktığında ona ah, bununla mı eğlenmişim ya ben deyip kenara atar. Onun tersine ne oluyor? Bir film çıkıyor, abi kendini kaybedip şu anki hayatını bırakıp o Barbie olmaya çalışan insanlar var. Ee, sen kendinden ne zaman bu kadar kaçmaya, nefret etmeye başladın? Bunu lütfen kendine sor. Yani nasıl bu kadar kendini sevmeyebilirsin yani? Yüzünü Instagram'da bin bir tane filtreyle, uygulamayla değiştirip şekle şemale sokup insanlara öyle göstermek zorunda hissediyorsan kendinden ne zaman bu kadar nefret etmeye başladın? Ben sana söyleyeyim ne zaman nefret etmeye başladın. Daha o bebeği ilk eline aldığında baktın, o, sen o bebek gibi mükemmel değilsin. Çünkü o yapma bir şey, insanların yaptığı bir şey, gerçek değil. Ama sen ona bakıp kendinde eksik bir şey görün. Oysa gerçek sensin. Gerçek yanındaki kadın arkadaşın, oradaki kız. Hiçbirisi de Barbie değil. Bazı Barbie'ye benzeyenler olabilir. Eyvallah. Bir milyonda bir tanesi benzeyebilir. Fakat o gerçek değil, o hakiki değil. O Olması gereken değil. Olması gereken sensin. Sen olduğun haline, olduğun kişi olarak, olduğun bedenle. Bir sürü sebebi var senin o kişi olman için. Ve sen bir Barbie olmaya çalıştığında aslında bu sebeplerin hepsini, senden önce var olmuş bütün etkileri, dünyadaki bütün e, oluşumları, süreçleri reddetmiş oluyorsun. Sen üç yaşındaki zihnine geri dönüyorsun. Dünyadan haberi olmayan, hiçbir şeyle bağı olmayan, pembe giyince kendini iyi hissedeceğini zanneden ahmaklaştırılmış bir bireye dönüşüyorsun yani. Birey bile değilsin. Bir zihnin yok, bir bilincin yok, bir ruhun yok. Senden aldılar bunu, çaldılar. Kimse çalmadı. Sen vazgeçtin bundan. Çünkü sende olanın değerli olduğunu farkında değilsin. Ne yapman lazım da kendinde olanın değerini fark edeceksin. Lütfen bunu düşün. Bunu düşün. Nerede kendini kaybettin? O küçük çocukken bir yerde senden onu aldılar. Ee, o zaman bilinçsizdin. Ama bak şimdi bilinçlisin. Şu an bir dakika ya kendime geleceğim. Ne olacak? Tamam, bu çocukken oynadığım oyuncak. Şimdi ne işim var benim bununla? Hadi oradan. Cebimden benim beş yüz liramı aldım bu sinema filme gelmek için. Bir şeye de benzemiyor bu film. Çocuk mu kandırıyorsunuz? Tamam, eğlendik. Bitti. Geçmişte kaldı. Yani çocukluk evresini bırak, gençlik evresine gel. Gençlik evresine bırak, yetişkinlik evresine gel. Yetişkinlik evresini geç, olgunluk evresine gel. Ya hep ham kalan bir meyve gördünüz mü siz ya? Durduğu yerde bile yumuşar, olgunlaşır. Sen nasıl çocuk kalacaksın ya? Böyle bir dünya yok. Kendini kandırma. Çok yanlış yere gidiyorsun. Bu benim fikrim. İstiyorsan bebeğe benze, istiyorsan pembe pembe şeyler sür yüzüne, ne istiyorsan onu yap. Pembe pembe bir dünya yarat kendine. Ama orası bir yere gitmeyecek, ondan emin ol. Onun sonucu depresyon, onun sonucu intihar, onun sonucu e, bir sürü bir yıkım yani, kayıp. Senin içini çekiyorlar. Senin ruhunu emiyorlar. Geriye e, bir bebek kalıyor orada. Yapma bir bebek. O bebek canlı değil. O bebek sen değilsin. O bebek sadece bir oyuncak ve çoktan zamanı geçti. Bu kadar yeter sanıyorum. Çok buna enerji vermek istemiyorum. <laughs> İnşallah bu videoyu izleyen, izleyen e, birkaç kişi bir şey e, anlar, kavrar. E, inşallah faydası olur, bilmiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah.